Yaşasın devrim ve sosyalizm! Gençliğin ateşi A B D'yi yakacak!
Burada altmış sekiz gençliğinin, Sinan Cemgiller'in, Ulaşlar'ın, Taylan Özgürler'in, kahrolsun Amerika sloganlarının yankılandığı yerdeyiz. Onlar altıncı filoyu, Amerikan donanmasını İzmir'de, İstanbul'da, Türkiye'yi ziyarete geldiğinde, geldiğinde pişman edenlerdi, Dolmabahçe'de denize dökenlerdi. Onlar emperyalistlere bu memleketin sokaklarında elinizi kolunuzu sallayarak rahatça dolaşamazsınız diyenlerdi, bunu gösterenlerdi.
Türkiye'nin NATO adlı emperyalist suç şebekesinin bir üyesi olmasını asla kabul etmiyoruz. Mücadele çağrımız Türkiye'nin NATO'dan çıkması içindir. Türkiye'de İncirlik başta olmak üzere emperyalist üs ve askerlerin varlığını bu ülkenin ve kardeş halkların güvenliğine yönelik en büyük tehdit olarak görüyoruz. Mücadele çağrımız bu üslerin kapatılması, emperyalist askerlerin kovulması içindir. Filistin'i işgal ederek bölgede emperyalizmin ileri karakolu rolünü üstlenen Siyonist İsrail, bütün coğrafyaya gericilik yayıyor. Türkiye'de halkın kalbi Filistin'le birlikte atıyor. Ama dün olduğu gibi bugün de iktidarlar Siyonizme dostluk edip askeri ve ticari ilişkilerini geliş, geliştirmeyi sürdürüyor. Bizim de kalbimiz Kudüs'te, Ramallah'ta, Gazze'de, işgal altındaki topraklarda Filistin halkıyla birlikte atıyor. Filistin'de dövüşen altmış sekiz gençliğinin mücadelesini örnek alıyoruz. Siyonist İsrail'i tüm Orta Doğu'da hürriyetin önünde yükselen en büyük engellerden biri olarak görüyoruz. Mücadele çağrımız Siyonist terör şebekesinin yıkıntıları üzerinde yükselecek özgür bir Filistin ve sosyalist bir Orta Doğu içindir.
Yıkılsın Siyonist İsrail devleti! NATO'dan çıkılsın, İncirlik kapatılsın!
Bugün bize düşen görev bellidir. Devrimci İşçi Partisi saflarında emperyalizme ve Siyonizme karşı birleşelim. Sinanların, Taylan Özgürlerin, Ulaşların ODTÜ'de yaktığı ateşi yangına dönüştürelim. Boş laflarla değil, somut bir anti-emperyalist program, programla mücadeleyi yükseltelim. A B D ile A B ile ilişkilerde yeni bir sayfa açmak, Siyonizmle ilişkileri normalleştirmek uğruna emperyalistler karşısında emekçi halkının boynunu bükenlere karşı örgütlenelim. Memleketi istibdadın hakimiyetinden, sermayenin zincirlerinden ve emperyalizmin boyunduruğundan kurtaralım. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet! Kahrolsun A B D emperyalizmi! Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet! Gençliğin ateşi A B D'yi yakacak! Gençliğin ateşi A B D'yi yakacak!